Ne işimiz var abi burada? Niye topladın bizi buraya? Niçin geldik? Abi nereye gittin?
Buradayım burada. Öyle su konuşuyorsun ki ben de konuşma bitene kadar küçük su dökeyim dedim.
Ben susadım. İçseydik.
İçeceğini bilseydim şişeye doldururdum.
Abi biz niye geldik buraya?
Aklıma mükemmel video fikri geldi. Ormanda hayatta kalma mücadelesi yapacağız. Ve şu tipsiz bize saldıracak, ikimiz de hayatta kalmaya çalışacağız.
Abi öyle şey mi olur?
Olur olur. Tipsiz sen karşıya git, bizi korkutmaya çalış. Biz de imdat diye bağıracağız. Aynen de bağıracağız ona göre.
Tamam abi, ona ne var ki? Bağırırız. İmdat! Yardım edin.
Sen değil biz bağıracağız.
Ayı
Sen büyüğüne ayı demeye utanmıyor musun? Kurbağa aslı. O ne lan? Ayı.
Ayıyı gören Cengiz Yusuf Yusuf olmuştur.
Ne diyorsun lan? Ayıya bak, sopayla gelmiş.
Ne yapacağız abi? Ölmek istemiyorum. Uras Benlioğlu.
Bu kim?
Uras Benlioğlu.
Tamam anladım, kim o?
Uras Benlioğlu.
La iki dangalak, Uras Benlioğlu kim?
YouTuber.
Öyle desenize adam burada delirtiyorsunuz ya. YouTuber mı? Uras sen nesin?
Porat.
Seko seni kaçırdığından beri görmüyorum seni. Ayrıca ne yüzle karşıma çıkarsın?
Boş ver eski günleri. Gel barışalım. Eskiden olduğu gibi beraber olalım.
Öyle diyorsun ama yine seko kaçıracak diye korkuyorum.
Artık endişelenme, kaçıramaz. Çünkü beraber yaşayacağız oğlum.
Oğlum bu? Ne oluyor burada ya? Asıl size ne oluyor lan? Sizin benim bölgemde ne işiniz var lan? Bir de benim yattığım çalıla işiyorsun. Hayır yani ben ağzı açık uyuyan birisiyim. Hep altıma girdi. İşi kötüsü yuttum bir de.
Yuttun mu? Niye?
Hoşuma gitti. Tövbe tövbe.
Nasıl bir almışsın?
Bu nasıl tip lan? Benim bir YouTube kanalım var.
Bana ne?
Yani reklam yapar mısın acaba?
Kaç para vereceğim?
Ha, onu ofisimizde konuşuruz.
Ofis mi? Kaldır la elinizi. Çete misiniz nesiniz?
Sakin ol. Buraya iş görüşmesi için geldik.
Ha tamam o zaman indirin. Mallarımız 10 numaradır. Ne vereyim abime? Ne istersiniz?
Yok, seninle değil. Uras'la benim aramda konuşacağız.
Buraya ne geldiniz o zaman?
Uras'la ofiste konuşuruz dedim. Biz de buraya geldik. Kaç para istiyorsun?
1500 TL.
Çok. Biraz indirim yapsana.
Olmaz, kurtarmıyor.
Tamam, o zaman biz vazgeçtik.
Tamam.
Hadi gidelim.